Merhabalar Zafer Hocam.
Merhabalar Mücahidim, merhabalar.
Evet hocam, son bir aydır gerçekten zor günler geçiriyoruz ülke olarak. Siz de bu arada tabii daha zor günler geçirdiniz.
Evet.
Çünkü Malatyalı olduğunuzu biliyoruz. Anneniz başta olmak üzere yakınlarınız orada. Hem izleyicileriniz, takipçileriniz, okuyucularınız merak ediyorlar. Hatta bize ve kanala sürekli mailler, mesajlar gönderiyorlar. Zafer Hoca ne durumda, yakınları ne durumda? Siz nasılsınız ve neler söylersiniz hocam?
Şimdi şöyle Mücahidim, ben niye bu videolarla insanlara ulaşmadım, destek olamadım? Çünkü belirli sorumluluklarım vardı bu süreçte. Benim akrabalarımın önemli bir kısmı Malatya'da, bir kısmı Elazığ'da, bir kısmı Gaziantep'te. Dolayısıyla çok ciddi kayıplarımız oldu bizim. Bu açıdan bazı görevlerim oldu benim. Bazı sorumluluklarım vardı. Onlarla ilgilendim. Onlarla uğraştım. Pek vaktim olmadı. Pek internet, işte YouTube bilmem bu sosyal mecralarla çok uğraşacak vaktim olmadı Mücahidim. Bir de yani oralardan çok fazla canlı yayın yapan var. Bilemedim ben yani bu işler çok doğru bulamadım. Ben sadece görevime odaklandım. Benim sorumluluğumda olan kişilere odaklandım. Gittiğim durumlarda destek olmam gereken kişilere odaklandım. Elimden gelen her şeyi yaptık. Bu süreci biraz şey atlattık. Ne diyelim? Görev odaklı.
Peki nasıl hocam annenizin ve yakınlarınızın durumları?
Sağlık sıhhatleri iyi. Birinci dereceden yakınlarımın sağlık sıhhatleri iyi. Şükürler olsun. Maddi kayıpları var. Zaten ikinci gün hemen müdahale ettik biz. Şükürler olsun iyi toparladık yani onların durumları iyi. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim Mücahidim. Şimdi insanlar tabii çok değişik konuşmalar var. Çok üzücü yani. Şimdi basit bir şey soracağım sana. Ev ne demek? Ev nedir yani? Sence?
Yuva.
Evet, yuva. Değil mi? Evi yıkıldı, ne olacak? Şöyle düşünüyor insanlar, hani evi yıkıldı işte devlet yenisi. Öyle değil arkadaş, öyle değil. Ev nedir biliyor musun? Bak, bilinç altında sevdiklerinin bulunduğu, sığındığın, güvendiğin, bütün duygularını güçlü şekilde hissettiğin yer ev. Ev demek normal bir şey değil ya. Senin en mutlu, en hüzünlü, en güzel, en kötü günlerini yaşadığın yer demek. Senin sığındığın bir yer demek. Bir yerde çok bunaldığında eve gideyim diyorsun. İşte bir çok sıkıntılı bir durum olduğunda eve sığındığın bir liman. Bilinçaltı da böyle algılıyor. Ev psikolojik bir olgu. Sadece bir binadan ibaret değil ki. Bunun çok karşılığı var. Bak bir insan, mesela ben yaşadım Mücahit. Babasını kaybedebilir bir insan. Ben babamı kaybettim. Çok sevdiğim babamı kaybettiğimde çok üzülüyorsun. Buradaki sıkıntı şu. Bunu anlamak lazım. Etraftaki akrabalar sana destek oluyor. Ya işte şöyle böyle bilinçli bilinçsiz fark etmiyor. O insanların senin yanında elini tutuyor olması büyük destek.
Ve evin içindesin. Mücahidim bu çok önemli. Bu çok önemli. Şimdi bir şey düşün. Senin baban öldü. Aynı anda herkes öldü. Elini tutacak insanlar da yok. Sığınacağın bir ev var, o da gitti. Yani bak evin gitti. Akrabalar gitti. Destek olacak herkesin desteğe ihtiyacı var. Senin elini tutup ya rahat ol geçer bu günler diyecek herkes öldü. Bunu hayal edebiliyor musunuz? Bu çok acı bir durum. Onun için depremde yıkıntılar, ölümler, olay dramatize ediliyor falan, görüntüler, siyasi tartışmalar. Arkadaş olayın psikolojisine bir baksana, biz neyden bahsediyoruz? Biz yuvadan bahsediyoruz. Biz insanların birbirine destek olamadığı, herkesin aynı anda desteğe ihtiyaç duyduğu durumda. Buna rağmen mücahidim. Herkes ne anlatıyor? Şu bizim insanımızın güzelliğini anlatıyor, öyleydi böyle. Kahramanlar çıktı ortaya ya. Kahramanlar çıktı. Bak bizim insanımız her şeye rağmen ne biçim devam ediyor. Ne biçim? Kendisinin yok. Kendisi perişan durumda gidip birisinin çocuğunu çıkarıyor. Kendi çocuğu ölmüş yarım saat önce. Ben sana bir şey söyleyeyim mi Mücahidim? Bu depremde öyle büyük kahramanlar çıktı ki ben çok üzücü bir şey söyleyeceğim şimdi. Ben son dönemde umudum azalmıştı bizim insanımızla ilgili. Çok sosyal medya falan hoşlanmadığım işler. Bilemiyordum ya. İnsanlar çok vurdum duymaz, çok bencil, çok egoist, çok saygısız geliyordu bana. Arkadaş bizim insanımız neymiş ya? Mücahidim ne biçim ayakta duruyor? Her şeyini aynı anda kaybetmiş insanlar. Birbirinin elini tuttular. Birbirine destek oldular. Ve kenarda oturup durup bakanlar saygısızlık yapmadı. Hürmetle destek oldular. Büyük destek oldular. Ben çok saygı duyuyorum. Kendi ülkeme olan sevgim, milletime olan sevgim arttı yani. Bu illa böyle kötü bir şey mi olmalıydı? Gerek yoktu ama yani çok büyük kahramanlar varmış ya. Bak ben sana söyleyeyim, bize anlatılır hikayeler ya. Mücahidim, İstiklal Savaşı, bilmem ne savaşı, öyle oldu, böyle oldu. İşte teyzeler şunu yaptı, amcalar bunu yaptı değil mi? Gerçekmiş ya. Biz hikaye gibi dinlemedik mi bunu? He? Gerçekmiş bunlar ya. Adamın kendi çocuğu ölmüş, başkasının çocuğunu çıkarıyor. Teyzeler bilmem ne yapmış. Küçücük çocuklar kendisinin yok getirip şeyi seninle paylaşıyor ya. Ah be mücahidim. Gerçekten kahraman insanları gördük yani. Deprem o yüzden insanların çok şeyini aldı ama insanlar ayakta duruyorlar mücahidim ya. Öyle psikolojik olarak çok da zayıf değilmişiz yani. Öyle hepten de öldük bittik hani rahat zamanların işiymiş yani bu. En zor durumda insanlar kendi kendinin psikoloğu oldu ya. Ayağa kalktılar. Aslan gibi mücadele ettiler insanlar. Bak hayatta kalma mücadelesinin dışında bir şey söylüyorum Mücahidim. Yani hayatta kalma refleksi var ya, böyle yaşama ve yaralarını sarmaya başladı insanlar. Birbirlerinin yaralarını sarmaya başladılar. Şimdi sıkıntılı başka bir dönem geliyor. Burada müthiş mücadele verdik. Şimdi maddi sorunlar, ev sorunları, barınma sorunları, bu süreçler geliyor. Bu süreçte çok destek olmalıyız birbirimize. Bak deprem anında yardım etmek, ben de bu işlerin içindeyim. Bu konuyla ilgili hiç şov yapmayacağım. Şu kardeşinizi, şu abinizi hiç öyle görmeyeceksiniz inşallah. Ama şunu söyleyeyim size. Ben de o dönem bu işlerin içinde aktif destek oldum. Fakat esas yardım o zaman değil. Küçük deprem bitti. Daha büyüğü geliyor. Daha büyük ne biliyor musun? Sallanma, yıkılma değil. Bu yıkımların ayağa kalkma süreci. İşte burada süreç başlıyor. İnsanların çok güçlenmeye ihtiyacı var. Aslan gibi savaştılar. Aslan gibi. İnanamıyorum ben yani. İnanamıyorum yani. Yani başka ülkelerde Amerika'daki fırtınaları gördük. Başka ülkede işte Almanya'daki sel baskınını gördük. Bizim insanımız aslan gibi mücadele etti yani. Gerçekten bundan sonraki süreç çok önemli. Ne olursunuz birbirimize destek olalım. Şunu iyi hatırlayın. Ev her şeydir, yuva her şeydir. Bakın ben yıllardır yuvayı anlatıyorum, yuvanın önemini. Ev de bunun bir parçası. Çok önemli. Birbirimize destek olacağız. Ellerimizi tutacağız. Sıkı sıkıya, sıkı sıkıya bırakmadan. Herkes, bak herkes 12 milyon kişi etkilendi. 85 milyon insan var Türkiye'de. Herkes 3 tane akrabasına sahip çıksa Türkiye'de problemsiz kalır her taraf. 3 tane tanıdığına sahip çık ya. Ne yapabiliyorsan yani. 3 tane. Ellerimizi tutmamız lazım birbirimizin. Aslan gibi mücadele vermemiz lazım. Onun için Mücahidim, biz de bundan sonra yavaş yavaş normale dönelim Mücahidim. Artık normal videolara başlayalım yavaş yavaş.
Tamam hocam.
Artık vakti geldi. Ayağa kalkıyoruz. Artık ayağa kalkmanın vakti geldi. Kalkıyoruz hep birlikte.
Ben de tüm dinleyicileriniz, takipçileriniz adına sizlere ve tabii bütün ülkemize bir kez daha çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Eyvallah Mücahidim. Eyvallah. Mücahidim bir şey söyleyeyim mi? En zorluklar bile en fazla 3-5 ay, 6 ay, bir sene sürüyor. Her şey geçiyor. Her şey geçiyor. Yaptıklarımız kalıyor. Sahip çıkın. Sahip çıkın. Kendinize sahip çıkın. Hayatınıza sahip çıkın. Tanıdıklarınıza sahip çıkın. 50 kişiye, 1000 kişiye, 5000 kişiye böyle mükemmel şeyler değil. 3 kişiye sahip çık yeter. Herkes, herkes kesinlikle geçiyor. Rahat ol. Her şey kendi dengesini bulur.
Her zaman. Eninde sonunda sistem kendi dengesini kurar. Rahat olun. Her şey geçer. Vefatlarımız çok. Acımız büyük, özlemler yüksek, keşkeler çok, acabalar çok. Ben anlıyorum. Ama sistem kendi dengesini kurar. Onun için rahat olun. Hepsi geçiyor. Rahat olun. Sadece bizim yaptıklarımız, bizim hissettiklerimiz, bizim elini tuttuklarımız bizle kalıyor. Rahat olun. Bugünler çok hızlı geçiyor. Bir anda göz açıp kapayana kadar. Onun için bence 2023'ün mottosu sahip çık olmalı. Sahip çık. Sahip çık. Yakınlarına sahip çık.
Eyvallah hocam, çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah Mücahit.
O halde Psikoloji Okulu olarak sonraki hafta itibariyle normal videolara dönmüş oluyoruz.
Normale. İnşallah, inşallah. Hadi görüşürüz Mücahit.
Tamamdır. Çok teşekkür ederiz hocam. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.